I Q Medya olarak bin dokuz yüz doksan beş yılından bu yana web tasarım ve hosting alanlarında faaliyet göstermekteyiz. Sizin internet dünyasında etkin, saygın ve öne çıkan bir marka olmanızı sağlamak istiyoruz. Son yıllarda yapılan araştırmalara göre web sitelerinin yüzde otuz dördü H T M L beşe geçti. Bu sayede sizin de web siteniz güncel tarayıcılarda stabil bir şekilde çalışıyor ve mobil, tablet gibi cihazlarda uyumlu arayüzlere sahip oluyor. Eğer bir web adresiniz yoksa I Q Medya olarak size bir yıldan on yıla kadar arzu ettiğiniz uzantıda alan adı tescilinde bulunabiliyoruz. Web sitenizi anahtar kelimelerinizle birlikte Google S E O çalışmalarımız sayesinde arama motorlarında ilk sayfalarda yer almasını sağlıyoruz. Bu da binlerce ziyaretçinin sizin web sitenizi ziyaret etmesi demek oluyor. Son olarak sosyal ağlarda aktif olmak, firmanıza ait sosyal medya hesapları oluşturmak mı istiyorsunuz? I Q Medya olarak sosyal medya hizmetimizle de sizin yanınızdayız. Markanızın öne çıkmasını ve sosyal medyada yerini almasını istiyorsanız bizi arayabilirsiniz. w w w nokta i q medya nokta com sıfır sekiz yüz elli altı yüz kırk dört seksen iki on beş.